Atladı. aslanı. Bak ben atladım. Nasıl atladın ya? Ayak kendim oraya atladı. Tamam bir kere daha kalk. Bir kere daha kalk. Tamam bir daha kalk. Çık bakayım. Çık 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 çık. Bir tamam, evet, daha atlayacağım. Tamam evet bir daha atlayacağım. Ben de bir kere geçiyorum. Atla bakayım atladı. Bravo. Ben atladım. Ya bir sen süpersin, mi? süpersin. Bir daha atla kızım. Bu sıcak değil mi? Ya, Su biraz, çok güzel. Bir daha gideceğim. Bir daha gideceğim. Bir daha gideceğim. Hı hı. Burnunu kapat, kapat, kapat. Allah'ım ya Rabbim ya. Baba, bu ben Evet gördüm baba seni. Ben de balık gibi değilim. Bir gibi. Su kurbağası. Ben ne ev ya? Sen su kurbası mısın? <laughs> su kurbağası mısın? Ben deniz kızım. deniz kızı. Öyle, öyle bunu Ben deniz kızıyım. Ben deniz kızı. Sen balıksın. ben balıkım. Evet. Yiyerim <laughs> seni ben. Baba deniz işte. kızı. Evet. Ben de gel Biraz sonra biz de çıkarız. Bak. Burnunu böyle bak. Öyle ki burnunu böyle kapat. Kapat tamamen nefes alma. Kapat kızım. <laughs> ne yapıyorsun? Balıklama mı atlıyorsun? Sen, ne atlıyor? sen bir de şey atla. Ben sana atlayacağım. Sen atla. Önce sen atla. Tamam ben atlayayım gel. Gel sen atla. Tamam. Atla sen. Ben atla. Ne oldu? Sen atla. Sen atla. Ben de atlayacağım. Sen çık. Sen atla ben çıkayım. Ben atlayayım. Hı -hı, tamam tamam. Tamam de. Çık. Ben üşüyorum, çıkamam. Çıkamam, çok üşüdüm. Hadi sen de atla. Atla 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 atla. Bravo! Süpersin. Sen süpersin. Ne? Anne bu Ne yapayım? Böyle. Anne yaptım. Anne bir daha girme. Atla sen de kafanı koy öyle suya. Ben korkuyorum. Niye? Ama artık korkmuyor. Ben çok korkmuyorum. Çok korkmuyor sen. Ben bir daha atlayayım mı? Atla. Hemen tamam, bir gel. atlayayım. Aferin sana. Bir daha atlayayım mı? Bir daha atla kızım. Tamam bir daha atlayayım. Sen kafana korkma. Kullanık. Şöyle ben de tüm yap. Ben bir dakika. Aha. Yakayım ben. Hem Ki. Çok üşüdüm öykü çok üşüdüm. Hı -hı. Hadi atla bir kere daha atla çıkalım havuzdan dondum. Ay çok tatlısın. Anne. Anne. Önemli bir daha Tamam bir daha atla Ben seni bekliyorum burada tamam mı? <laughs> Ama çok üşüdüm sonra çıkalım tamam mı? <laughs> Ama düşündük artık. Sen çık artık. Ne oldu? Ne oldu? Hatırlıyorum. Allah'ım ya. Çok tatlısın. Bravo, Bravo sana. Sen galonu boş. Tamam mı? Hı hı. Hı hı. Hı Ay ki çok üşüdüm artık. Gerçekten gidelim artık odaya. Dondum. <laughs> ne yapacağız şimdi? Allah'ım ya Rabbi'm ya. Çok mu seviyorsun sen suyu? Sen, ben bir, Sen bir kere daha da atla. Tamam bir kere daha atla ondan sonra çıkalım tamam mı? Çok üşüdüm artık ben gerçekten. Annem anne olduğunu gitmeyeceğim. Ha? Ben e, Banyo yapalım, bıcı bıcı yapalım. Aa. Ha? Hmm. Banyo yapalım köpük köpük olsun. Hmm. Köpük köpük yapalım mı banyo? Hmm. Gel. Hmm. Gel bakalım içerideki banyo nasılmış. Biraz bakalım banyo nasılmış. Banyo yapalım. Köpük köpük olsun. Ben gerçekten çok üşüdüm artık. Ben gidiyorum. Sen bir kere daha atla. Ama sen geç. <laughs> tamam ben buradayım. Yüzüyorum. Bravo. <laughs> Bravo. Bravo sana. Şimdi buradan çıkalım bakalım. Tamam mı? Ay dondum dondum dondum. 1-2-3 tamam oh. Dondum. Dondum dondum. Ben... Hadi ben gidiyorum. Havuza mı atlayacaksın sen? Hadi ayağa kalk bakayım ayakta atla. <laughs> tamam yap. <laughs> Dur ayağa